Millet, canım Berkerim'de Berkyuusha kanalının yepyeni bir reaksiyon videosuna hepiniz hoş geldiniz. ATEEZ Work ile karşınızdayım. 4 ay önce çekilmiş, yine geç kaldık anasını satayım ama yapacak bir şey yok. Bakalım nasılmış. Bir kere baştan full izleyelim. Burada çok böyle bölmemeye çalışacağım. Hatta belki hiç bölmeyeyim hatta bu sefer. Full izleyeceğim, tadını çıkaracağım. Yani sadece tadını çıkarmak istiyorum. İkinci de artık yorumlarımı, tespitlerimi, gözlemlerimi yapacağım. Evet, kapatalım. Dikkat dağıtmasın. Hadi başlayalım. Bence böyle daha iyi oluyor değil mi? Bir kere baştan full izleyip sonra normal izlemek. Çünkü direkt yorumlamaya başlayınca sürekli durdurman gerekiyor. Şarkıdan keyif alamıyorsun. Önce bir şarkıdan keyif almam lazım. Pekala. Ne yaptınız? Gömdünüz mü ya adamı? Enteresan. Okey. <laughs> Yine çok eğlenceli başladı. Hongjoong'la giriş yaptık. Hiç şaşırmadım. Çalışmamız lazım, evet. Burgercide para yapıyorlar. Öf, ne kadar çok para var. Hemen Türk bayrağı diye var mı diye bakıyoruz. Yok. Devam. <laughs> Abi deve kuşuna binilebiliyor mu? Neyse tamam, susuyorum. Oo. Adios amigos. Ha, tamam, şimdi jeton düşmeye başladı arkadaşlar. Geleceğim, geleceğim. Çaktım olayı. Bayağı hip hop şarkısı ya bu. Arkadaki o tiz vokal çok severim arkadaşlar böyle. Background tiz vokalleri. Aa, buldum buldum buldum. Bizim namı diğer Adanalı yine yardırıyor. Abi ATEEZ kliplerindeki bu hayvanlara bayılıyorum ya. Hani bu hayvanlarla olan etkileşimi. Meksika'da paraları kazanlar şimdi Amerika'da harcıyorlar mı? Hı hı. Ha, altın yumurtlayan tavuk. <laughs> Galiba Bouncy'deki şeyleri attılar ya arkadaşlar. Biberleri attılar. Game over bitch. Woo. Woo. Nice. Hepsine geleceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Yes. Woo. Şu kısmı biraz Crazy Form'u hatırlattı bana. Enteresan. Enteresan arkadaşlar. İlginç ya, yani biraz Crazy Form'a benzeyen tarzda bir şarkıydı. Yani işte hip hop, trap, trap müzik, hip hop müzik falan. Okey. Güzel güzel. Bayağı bir şey yakaladım arkadaşlar. Bahsedeceğim onlardan. Şimdi derin dalışa geçelim ya. Burada artık altyazı da açalım. Şimdi bunlar anladığım kadarıyla Meksika'da altın arıyorlar. Hazine avcılığı yapıyorlar. Yalnız şey biraz üzücü değil mi arkadaşlar ya? Ülkelerin itibarları, yani nasıl tanındıkları. Yani mesela Meksika hep böyle işte yasa dışı işlerle ilişki kurulur, tamam mı? İşte oraya gidenler ya işte böyle kartel, mafya, işte altın avcılığı bilmem ne, işte kovboy temaları, işte kaktüsler falan. Orada kazanıp daha sonradan Amerika'da parayı yiyorlar. Ama bence şarkı adı WORK olduğu için neyse, teorilerimi en son anlatacağım. Devam edelim. Doktor. Çalışmamız gerekiyor.
That money make purse. Gotta focus, so I make it purr.
Hı hı.
Whiplash when they see me earn.
Hı hı. Burada bu kısmı, yani o Meksika temasında geçen kısımları onların hani çalıştıkları zamanı bence betimliyor. Yani işte ATEEZ'in ya da işte çalışmanın önemiyle ilgili de olabilir ama şeyle bağlantı kuralım hani ATEEZ'le. Bence işte ne kadar çaba sarf ettiklerini, işte para yapmak için, çalışmak için vesaire bunun öneminden bahsediyor. Devam edelim.
Money make purse. Gotta work, so I make it purr. Gotta get that credit, get perk. Gotta work.
İçinde dolarlar olan hamburgerler. <laughs> Şey çok iyi ya, şurada deve kuşuna biniyor olması. Deve kuşuna binilebiliyor muydu ya? Ben bilmiyordum açıkçası arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, belki bu klibe özeldir. Normalde binilmiyordur.
이제 막 도착 LA
Bu şey miydi ya? Seunghwa mıydı? Abi şimdi yine yanlış bilmeyelim de neyse.
to Tokyo.
지창에 밖에 고른 시계 classic type 내가 움직이면
Oo, tam Yahşi Batı ya. If I make a move, the guardians follow me. Aha.
뒤따르지 Guardians. 어딜 가도 튀어나와 breaking news.
Nereye gidersem haberlerde ben çıkıyorum.
내가 나와 radio.
Radyolarda benim şarkılarım çalıyor.
춤을 추는 flamingo.
Kızlar adeta bir flamingo dans ediyor fakat but my time is money. Evet, yani biraz dediğim şeye denk geliyor. Burada şey demek istiyorlar işte. Evet, her yerde biz konuşuluyoruz, manşetlere çıkıyoruz, işte etrafımızda kızlar dans ediyor, işte haberlerde biz varız falan filan. Ama benim para yapmam lazım. Çünkü bunu yaptığım sürece yapmaya devam ettiğim şey yapmaya, bir de konuşabilsem keşke ya. <laughs> Yaptığım şey yapmaya devam ettiğim sürece bunlar yapılacak. Yani o yüzden gotta work, çalışmamız gerekiyor diyor. Ve burada altın avcılığına başlıyoruz. Evet, burası zaten Splash Art'taki görüntü. <laughs> Yahşi Batı'daki şey sahnesi geldi arkadaşlar aklıma. İşte elması alıyordu Cem Yılmaz, hani bayağı arkadan sokuyordu falan ya, saklıyordu hani sözü arada çıkartıyordu falan. <laughs> Bu da yutuyor altına hani. Herhalde Amerika'ya öyle sokacak.
Gotta work, gotta make that money, make purse. Gotta focus, so
Kostüm. Kostümler yine çok iyi.
I make it purr. Keep on whiplash when they see me earn. Gotta, gotta,
Arkada böyle çok şey basic, hani böyle basic demeyeyim de hani minimalist diyeyim, hani bir ritim var, bir trap var. Hip hop türünde ama şey böyle hani orta seviye ritim. Diye giden bir ritim var. Güzel, hiç fena değil.
Money make purse. Gotta
Ve şu back vokaller.
gotta get that credit, get perk.
Gotta, gotta work.
Gotta make that money, make purr.
Hongjoong'un şeylerini, partlarını her zaman çok sevmişimdir arkadaşlar. Çok güzel rap yapıyor bence. O hafif böyle işte sokak çocuğu, umursamaz, böyle işte yine biraz şeydeki yorumun bir benzeri işte o Stray Kids'te Changbin'in biraz tarzına hafif benzer, böyle işte hani gıcık, sesini biraz daha gıcıklaştırarak falan. Böyle daha attractive, yani daha bir çekici bir hale sokuyor falan. O yüzden sarıyor.
그저 한 가족임. 나는 괜찮아.
Evet arkadaşlar, yani şu kısma da değinmem lazım. ATEEZ videolarında hep böyle bir hayvanla bir etkileşim yani. Mesela işte Bouncy'de papağana şarkı falan söylettiriyorlar. Yok işte burada altın yumurtlayan tavuk var. İşte o şarkıyı söylerken tavuk kafasını sallıyor falan.
아는 형의 사돈
Tavuğun kafa. Tık tık tık. <laughs>
8점까지 떨고 돌렸지 그저 한 가족임.
Seviyorlar ya.
나는 괜찮아 그냥 길에 가요.
Bu işleri seviyorlar arkadaşlar.
우리 비행기
Şu an fark ettim lan. <laughs> Oğlum deve kuşuna benzin depoladı.
그저 한 가족임. 나는 괜찮아 그냥 길에 가요.
Yakıtı bitmiş, doldur yakıtı.
우리 비행기
Hop. <laughs> Çok iyi.
Yeah, 떨려 이거 마치 제트기 하늘에서 뿌려버린 시즌에 My critics on a different beat chasing that don't want like me.
간속해 보내 횡보스테오로 24시간 다 불사는 중 관심 없지 난 침묵도 모는 No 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 no.
Şurası bana şeyi çok hatırlattı o. İşte Bounce'de hep işte o biberlere gönderme falan vardı ya, belki ona bir göndermesi vardır. Burada işte yine Meksika tarzı acılı bir şeyler yapıyorlar. Bol bol spicy. Money take purse. Diyor parayı arttırmamız lazım diyor. İyicene diyor para çuvalına çevirmemiz lazım.
Keep on whiplash when they see me earn. Gotta, gotta, gotta work.
Ya şu back vokal çok iyi ya, şu arkadaki. Tiz back vokal.
서둘러 지금 바빠 넌 좀 빠져줘. 우린 지금
Ben meşgulüm, yolundan çekil.
You can find me where I stand. Gotta make that money make
Ver coşkuyu. Şu kısmı Crazy Form'un bir kısmı da buna benzer bir kısım vardı. Çok benzettim ona.
Money make purse. Gotta make that money make purse. Money make purse.
Evet, yumurta yavaş yavaş çatlıyor. Fakat içinden şey çıkmıyor. Altın keseleri falan çıkmıyor yani. Ya da işte böyle dolarlar falan çıkmıyor. Kendisi çıkıyor. Sebebi de bence şu. Diyor ki zaten diyor ben diyor hani altın yumurtlayan tavuğun hani o altın yumurtasının ta kendisi benim. Çünkü hani ben çalıştığım zaman, ben bir şeyler yaptığım zaman ben kazanacağım yani. Öyle gökten bir şey inmeyecek. Hani o yumurtanın içinden bir şey çıkmayacak. O yüzden benim uğraşmam, çabalamam lazım diye bence burada yine bir mesaj veriyorlar. Ve ardından bak tam dediğim gibi ona çok uygun gotta make that money make. İşte o parayı yapmak zorundayım diyerekten de bitiriyor. Aslında yine tam burada dediğime geliyor. Güzel, güzel. Golden Hour Part 1. Allah, başa döndük yine.
Evet, tepki bu şekildeydi. Ya açıkça konuşmak gerekirse trap müzik, hip hop müzik falan severim açıkçası. Tabii ben daha çok böyle rock müzik falan daha çok seviyorum tabii ama yine hoşuma gidiyor hani ATEEZ'in tarzı vesaire. Tabii yine benim gönlüm şans. Yani bence Bouncy zirve noktası ATEEZ'in hani MV videoları arasında. Tabii benim gönlümün şampiyonu Halajia. Ama bunu da beğendim. Gayet hoş olmuş. Özellikle çalışmanın önemini vurgulaması falan, işte kıyafetler, Meksika, Amerika falan. Rap severler için, hip hop severler için, trap severler için bence çok güzel bir alternatif olmuş. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace out.